Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu on üç Ocak'ta gerçekleşecek olan Oğlak Burcu yeni ayı. Oğlak Burcu yeni ayının Türkiye üzerindeki etkilerini e, konuşacağız. Artık dilim döndüğünce, ilmim yettiğince aslında anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlarım, bu yeni ay yirmi üç derecede gerçekleşiyor ve Türkiye haritasının üzerine yerleştirdiğimizde aslında yedinci evimize düşüyor ve Plüton'la kavuşumlu bir yeni ay, yani plütonik bir yeni ay, yani güçlü, dönüşümlü, sarsıcı bir yeni ay diyebiliriz. yedinci evde bir yeni ay aslında birebir diplomatik ilişkilerimizi anlatan bir yerde bir güçlü, plütonik bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu da ilişkilerimiz açısından, ülke ilişkileri açısından bazı krizli durumların ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Belki birebir müttefik ilişkilerimizden müttefik olduğumuz ülkelerle ya da çatışmalı olduğumuz ülkelerle krizli bir durumun birdenbire patlak verdiğini şahit olabiliriz. Ya da bunu tabii ki kendi ülkemiz içerisinde değerlendirecek olursak belki de birebir işte partiler arasında bazı gerginliklerin, diplomasi krizinin gerçekleştiğini de görebiliriz. Ama bunu ülkeler bazında düşündüğümüzde Türkiye'nin açıkçası bazı müttefik ülkelerle ya da çatışmalı olduğu ülkelerle ciddi bir birdenbire aniden, neden aniden? Çünkü Uranüs faktörü hala var ve Mars Uranüs'e doğru yaklaşmakta. Aynı şekilde Türkiye'nin sekizinci evine ilerlemekte olan Satürn'ün bu Uranüs'e ve Mars'a da kare açısı gerçekleşiyor. Bu da demek ki aslında bu krizlerin, yani bu diplomatik krizlerin birazcık sanki ideolojik durumlardan kaynaklandığını bize gösterebilir. Yani ideolojik kavramlar, belki e, hedeflerle ilgili, belki bazı kurumlarla ilgili, bu kurumlar e, e, tabii ülke içerisinde değerlendirirsek, kendi ülke partiler arasında değerlendirirsek belki yargı kurumları olabilir, mahkemeler, Yargıtay, bunlarla ilgili durumlar olabilir. Buralarda bazı e, ani gelişen, e, sürprizli e, ve birazcık da şok etkisi yaratan durumlar olabilir. Bu da diplomatik ilişkileri e, bozabileceğini gösteriyor. Eğer bunu dış ülkelerle bağlantılı olarak değerlendirirsek, e, bu da ideolojik bazı kavramlardan kaynaklı olarak ya da işte NATO'dur, Birleşmiş Milletler'dir, bazı topluluklar, bazı gruplarla ilgili e, tabii ki Satürn'ün sekizinci evdeki Satürn'ün Mars'la olan karesinden dolayı belki kaynak krizi gerçekleşebilir. Yani Türkiye'nin borçları, e, biliyorsunuz artık Satürn'ün sekizinci eve doğru ilerlemesi aslında Türkiye'nin maddi olarak e, kaynakları elde etmek adına aslında sıkıştığı bir dönem. Maddi olarak borçlanmanın epey yükselmiş olduğu bir dönem. E, Jüpiter de orada aslında birazcık destek de oluyor ama Satürn ve Mars'ın karesi Türkiye'nin aslında kendi kaynaklarını arttırmak adına e, iletişimde iletişime girdiği ya da diplomatik bağlantılar kurmak istediği ülkelerle bazı çatışmalı gergin enerjilerin açığa çıkabileceğini, bunların da yine ideolojik tabanlı olabileceğini bize gösteriyor ya da ben bunu böyle anladım aslında haritadan. E, tabii burada bir Satürn'ün Mars'a karesi, yine Güneş'imize de kare açı yapması aslında e, bir T kare açı kalıbı oluşturuyor. Satürn yedinci evde, apex'inde Satürn, Jüpiter bulunuyor. Bu da e, parasal kaynaklarla ilgili ya da e, ülkenin e, güçlü insanları, güçlü e, yani hükümet erkanı dediğimiz güçlü işte liderleri ya da devlete, e, devletin bazı kademelerinde bulunan insanlarla ilgili bazı e, korkutucu, endişe verici e, gündemlerin de olabileceğini bize gösteriyor. Yine aynı şekilde e, parasal olarak aslında borçlanma, alacak, verecek bu konuların ciddi bir şekilde e, ülkeyi e, sıkıştırabileceğini aslında öngörebiliriz. Tabii burada ben küçük notlar da almışım. Bunlar ne olabilir gibisinden. Şöyle şunları söyleyebilirim. Hükümet ve hükümet liderleriyle ilgili önemli bir durumun aslında halka duyurulması olabilir ve bu da halkı biraz endişeye sevk edebilir. E, korku oluşturabilir. Çünkü plütonik bir yeni ay dedik. Aslında bu yeni ay bir, evet bir yenilik ama bu yenilik bizi birazcık endişe e, verici, endişelendirici, korkutucu ve sarsıcı bir e, etkiyle gelecektir. Burada tabii ki iletişim yolu ile belki sağlık çalışanları ile de askeriye ile ilgili bazı haberlerin de birdenbire e, gündeme gelebileceğini ya da kurumlar aracılığıyla biz bunları duyabileceğimizi e, öngörebiliriz. Yine din ve mahkemelerle ilgili, belki Yargıtay'la ilgili, yayıncılıkla ilgili buralarda bazı krizli durumların ortaya çıktığını duyabiliriz ya da şahit olabiliriz. Bu bizi biraz endişeye sokabilir. Yine yurt dışı kaynaklı bazı e, durumların aslında bize e, yansıtıldığını görebiliriz. Tabii ki en önemlisi parayla ilgili ciddi ciddi sıkıntılara girdiğimiz bir sürece girmiş bulunmaktayız aslında. Çünkü artık bir T açık, T kare açı kalıbı oluşuyor. on birinci evdeki Mars beşinci evdeki Güneşimize karşıtlık yaparken Satürn'e de <laughs> böyle el sallıyor. Satürn de sekizinci evde. Bu da bizi maddi ve manevi olarak aslında ciddi bir şekilde hem endişelere hem korkulara sevk edici. Burada tabii ki maddi ekonomik krizler de olacaktır ama aynı şekilde bazı sekizinci ev tabii ki ölümleri de anlattığı için bazı ölümleri de bize getirecektir. Bu ölümler Satürn Kova'da olduğu için, Jüpiter de Kova'da olduğu için aslında kitlesel ölümlerin de arttığını e, öngörebiliriz aslında. Şimdi diğer konu ne olabilir dediğimizde tabii ki altıncı evde bir Venüs görüyoruz ve bu Venüs'ün de aslında Uranüs'le de on birinci evdeki Mars'la da çok güzel destekleyici bir açısı var. Bu da aslında yine sağlıkla ilgili belki bazı toparlanmaların da gelebileceği, sağlıkla ilgili hani ölüm sayılarının belki düşebileceği ya da sağlıkta bazı toparlanmaların da olabileceğini gösteriyor ve fakat yine aslında aşıyla ilgili de bazı e, kafa karıştırıcı, hala belirsizliğin devam ettiği, Neptün çünkü hala e, Apex'te hala kafamızı karıştırıyor. E, yine uzak ülkelerle ilgili bağlantılarda ve sağlıkla ilgili bağlantılarda aslında e, hani aşıyla ilgili e, belki aşının ülkeye gelmesi, getirilmesi konusunda maddi konuların aslında e, gündemde olması ya da maddi konulardan kaynaklı olarak bizim bu aşıya ulaşma ya da ulaşamama gibi durumları da bize anlatabilir. Yani aşıyla ilgili böyle ufak skandalvari durumlar da gündeme gelebilir aslında. Yine bu harita tabii ki plütonik bir harita olduğu için e, liderlerin sağlığı ile ilgili gündemler de tabii olabilir. Bu yani ülke içinde de olabilir, e, müttefik, müttefik ülkelerden de. Çünkü yedinci evde bir yeni ay olduğu için müttefik ülkeler ya da hani bazı çatışmalı olduğumuz ülkelerden de bazı liderlerin liderlerle ilgili haberler de olabilir. Onların sağlığıyla ilgili haberler de olabilir ve elbette tabii ki kendi e, hükümet erkanından olan e, liderlerle ilgili bazı durumlar da gündeme gelebilir diyelim. E, askeri alanda bazı farklı yenilikler yapılabilir, e, reformlar yapılabilir. Belki de askeri olarak bazı ülkelerle diplomatik ilişkilere girilebilir, anlaşmalar yapılabilir bu süreçte. E, ama bu anlaşmalar birazcık e, zoraki, mecburen yapılacak şeyler de olabilir ya da bu anlaşmaları engelleyici durumlar da olabilir. Yani yapılmak istenen bazı diplomatik bağlantılar vardır da işte burada bazı kurumların, işte Uranüs'ün, Mars'ın on birinci evde olması, işte NATO'dur, bunlar Birleşmiş Milletler'dir ya da diğer toplu ülkeler olabilir. Orada onların engelleyici pozisyonları olabilir. Ee, yine ülke içerisinde e, eğer değerlendirecek olursak e, Yani dinle ilgili, yine ideolojilerle ilgili aslında bazı e, baskıcı bazı haberlerin e, ülke ülkede gündeme gelebileceği, belki devlet erkanı tarafından yapılabilir, belki bazı partilerin bile kapatılabileceği gibi durumlar olabilir. Bu da birazcık aslında Jüpiter Kova'da, Satürn Kova'da olduğu için hani birazcık daha, çünkü artık onlar onu yöneten pozisyonda, yeni ayı yöneten pozisyonda yine Satürn. E, bu birazcık halkların e, grevdir, halkların ayaklanmasıdır, isyanıdır. Böyle durumları da ortaya getirebilir. Aslında ben e, lütfen İkizler Burcu ay tutulmasını izleyin. E, bakın bunlar çok önemli. İkizler Burcu ay tutulması, Yay Burcu güneş tutulması, bunlar çok önemli. Aslında asıl konular orada. Biz o konuların şu anda yeni yeni aslında gölgelerini yaşıyoruz. E, orada bu ben bu grevlerin, yine ayaklanmaların olacağını anlatmıştım aslında. İşte bu o konuların ta oralardan gelen enerjilerin, anlaşmaların e, dedik ki orada bir şey söylemiştim ben. İkizler Burcu ay tutulmasının Türkiye'ye üzerindeki etkileri videosunu lütfen izleyin. Orada şöyle bir şey demiştim. Türkiye bazı anlaşmalara gidecek ve fakat biz bunu bilmeyeceğiz. Bunlar şu anda gizli anlaşmalar. Sonradan duyacağız bazı şeyleri biz. İşte sonradan duyacağımız şeyler aslında bu yeni ayda, bu plütonik yeni ayda gündeme gelecektir arkadaşlar. Lütfen o videoları izleyin. Kafanızda daha netleşecektir her şey. Ee, diğer ne olabilir diye as- baktığımda aslında şu da olabilir. Şimdi Jüpiter devrede, tabii ki şöyle düşünelim. E, Plütonik bir yeni ay, Plüton tabii ki e, birazcık sarsıcı, derin ölümlerle de alakalı bir şey olduğu için e, Satürn de sekizinci eve giriyorken, sekizinci ev de tabii ki birazcık korktuğumuz, bize endişe veren bir ev. Korku evi dediğimizde bir ev. Haliyle Jüpiter'le de kavuşumlu. Bu da bazı e, belki din adamlarının ya da dini e, konularla bağlantılı insanların e, ölümlerine de şahit olabilir. Hani bu belki işte papa mı, e, kiliselerdeki, işte bazı kiliselerde ya da e, dini mekanlardaki yöneticilerle alakalı bir durum da olabilir elbette. Ama şunu diyorum. Şimdi e, Jüp- Kova burcu biliyorsunuz aslında grupları temsil eder, toplulukları temsil eder. Satürn Kova burcunda ve sekizinci evde Jüpiter'le onunla birlikte hareket ediyor. Yani aslında inançlar konusu, ideolojiler yine gündemde ve plütonik bir yeni ay varken aslında e, Bazı bölgelerde bu ülke içerisinde de gerçekleşebilir. E, tabii ki ülke dışında da olabilir bunlar. Ama şimdi kendi ülkemiz adına yorum yaparsak bazı bölgelerde e, bir takım örgütlerin bazı eylemlerine şahitlik edebiliriz. E, bunlar tabii ki sarsıcı, korku verici şeyler olabilir. Hani e, bazı örgütlerin suikast girişimleri olabilir. E, özellikle bazı mekanlara, hani bunlar dini mekanlara, işte camiler olabilir, kiliseler olabilir. Ya tabii ki bu burada illa olacak demiyorum ama şu anda böyle bir şey olabilir ve burada tabii ki hani kova biraz kalabalık grupları temsil ettiği için kalabalık bir ortamda bunlar gerçekleşebilir. Bu da ülkemiz adına tabii ki Satürn'ün sekizinci evde gitmesi birazcık ölümlerin de arttırabileceğini ya da bizim korkularımızı arttırabileceğini düşündürebilir. Ya, yani arkadaşlar aslında bunlar bakın öngörü. Yani bunlar illa çıkacak diye bir şey yok. Ama ben kendi yöntemlerime göre aslında anladığım, algıladığım konu bu. Tabii ki hani elçiye zeval olmaz, ne varsa gördüğümüz kadarını anlatmaya çalışıyoruz. İlla çıkacak diye bir şey yok. Çıkmama ihtimali var. Umarız ki çıkmaz böyle bir şeyler. Ee, çıkmasını istemeyiz çünkü. Ama hani öngörü yapıyorsak eğer, bir şeyleri tahmin etmek istiyorsak benim tahminlerim bu yönde diyebilirim aslında. Yine e, dedik ki bu İstanbul üzerinde de aslında böyle bir şeyler olabileceğini, İstanbul'un e, birazcık önemli mekanlarında, e, dini mekanlarında, tabii bunlar kiliseler de olabilir ve bu birazcık infial çıkar. Hani böyle e, kaşıyıcı, kurcalayıcı, e, ideolojileri kaşıyıcı şeyleri ortaya çıkarıp halkları galeyana getirecek durumlar da olabilir. E, bunu da söylemek istiyorum. Yine ekonomik skandallar diyelim. Bu da çok önemli. E, tabii bu diplomasi, yani birebir iletişimde olduğumuz müttefik ülkelerle e, bazı engelleyici durumların birdenbire Uranüs'ten kaynaklı olarak Mars'ın da Uranüs'e gitmesi, bunlar işte e, bazı top, ülke topluluklar olabilir. Bunlar dediğimiz gibi NATO'dur, Birleşmiş Milletler'dir, başka ülkelerdir. Topluluk içerisindeki bir arada olan ülkeler açısından diyorum. Onların e, bizi kaynaklar elde etmek adına maddi ve e, borçlar ya da borçlarımızı yapılandırmak adına uğraştığımız durumlarda e, onların bazı e, engelleyici durumları olabilir. E, bu da bizim diplomatik ilişkilerimizi bozacağı için aslında maddi olarak hani bir kıskacın altına gireceğimiz durumlar olabilir. Birdenbire ekonomik bir e, skandal gündeme gelebilir e, ve ülke buna şahit olabilir. E, bu da bizi korku ve endişeye sevk edebilir. Tabii böyle bir şey de gündemde olabilir. Bir diğer e, öngörü ne olabilir diye baktığımda e, tabii yedinci evde bir plütonik yeni ay dedik.
E, Uranüs'le de Satürn'ün bir karesi var dedik. Ani bir durum dedik. Bu tabii benim aklıma tabii ki bazı ülkelerle, e, bu ülkeler yine yakın komşular olabileceğini düşündüğüm ülkeler olabilir. E, bazı askeri e, durumların gündeme gelebilir. Hani bilemiyorum. Ben aslında uzun zamandır bunu söylüyordum. Ee, Yunanistan'la bir savaşa girebileceğimizi söylüyordum. Bir seneye yakındır. Hatta ben bir video da yaptım ama tabii onu açmadım. Ee, ben hala aynı şeyi olabileceğini düşünüyorum ama e, şu anda tabii ki tabii yanılıyor da olabilirim. Yani doğru bilecek diye bir şey yok. Yanılıyor da olabilirim ama bu yeni ayda bu, bu durumun da birdenbire ortaya çıkabileceğini de öngörebiliriz. Bu da ihtimaller dahilindedir aslında. Çünkü yedinci evde plütonik bir yeni ay Türkiye'nin aslında birebir iletişimde olduğu hem müttefiklerini hem de düşman ülkeler diyebileceği, yani çatışmalı olduğu ülkelerle arasındaki gerginliği e, yükseltebileceğini de bize anlatabilir. Bir diğer öngörü ne olabilir dediğimizde şu da olabilir arkadaşlar. Bunu artık zaten e, hani bu bizim çok alıştığımız bir durum. Sürekli olarak da yaşadığımız ülke olarak zaten topraklarımızın e, belli bölgelerde olmasından dolayı aslında biz buna alışığız. Yani depremler. Depremler konusu ciddi bir şekilde gündeme gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü Mars Boğa burcunda, Uranüs Boğa burcunda, toprak elementinde ve Satürn sabitler sabitler arasında bir çatışma var. Tabii Satürn sekizinci evde olunca Türkiye'nin e, yani ölüm evi dediğimiz yerde, e, Uranüs de on birinci evde daha topluluklar, kalabalık yerler, kalabalık kitleler dediğimiz alanda olunca belki tabii Oğlak Burcu'nda da bir yeni ay, toprak elementine de böyle biraz yoğunluğu olan bir yeni ay bize bu konuyu da getirebilir. E, tabii deprem konusu da gündeme gelebilir. E, bu, bu depremler e, bizi endişele, endişeye sevk edecek. Yani çok büyük olur mu bilmiyorum ama bize ciddi bir endişe yaratır mı? Evet, endişe yaratır. Çünkü Plütonik yeni ay endişelerimizi, korkularımızı yükseltecektir aslında. Böyle bir durumda gündeme gelebilir. Bakın bu bunları söylüyoruz ama şunu da ben açıklamak istiyorum aslında. Bu çünkü yani hiç hoş olmuyor. Şimdi biz burada bazı şeyler söylüyoruz. Bir, bir dolu astrolog da söylüyor. Lütfen söylenilen her şeyi olduğu gibi kabul etmeyin. Yani söylediğimiz her şeyi olduğu gibi kabul etmeyin. Sizin için, yani şu an bu genel bir, şu anda bir Türkiye için genel bir yorum yapıyoruz. E, bu belki buradaki şeyler olabilir. Ama bireysel olarak hani burçlarımıza özel bir şeyler söylüyoruz ya. İşte aslan burçları bunu yaşıyor, kova burçları bunu yaşıyor, yay burçları bunu yaşıyor gibi ya da yaşayacak gibi. Lütfen söylenen her şeyi olduğu gibi kabul etmeyin. Çünkü çok genel yorumlar yapılıyor. Genel yorumlar da Her birinizin haritasındaki gezegen yerleşimleri farklı olabilir. Ve bizim o dönemde anlattığımız yeni aya ya da dolunaya karşılık gelen gezegenlerle hiç bağlantısı olmayabilir. Hal böyle olunca söylediğimiz her şey, yani yüzde yüz diyelim ki bir konu anlatıyorsak yüzde yirmisi aslında sizi ilgilendiriyor da olabilir. O yüzden söylenilen her şeyi olduğu gibi alıp kabul etmeyin. Yani mümkünse aslında keşke haritalarınızı bilseniz, kendi haritalarınıza göre e, çıkarımlar yapsanız. Bu sizin için çok daha doğru olur. E, çünkü bir şey söylendiğinde bunu olduğu gibi kabul etmek aslında hem içsel olarak, çünkü bilinçaltınıza yerleştirirsiniz, içselleştirirsiniz ve e, benim şahsi fikrim, bilinçaltına yerleştiren şeyleri aslında yaşıyoruz çoğu zamanla. Çünkü bilinç düzeyinde bir şeyler yaşamıyoruz. Aslında genelde bizi bilinçaltımız yönlendiriyor ve bilinçaltımızı da bize gelen kodlar etkiliyor. O sebeple size anlatılan her şeyi olduğu gibi lütfen alıp kabul etmeyin. Sorgulayıcı olun. Burada ne söylesek de sorgulayıcı olun. Ülkeler haritasını evet bir değerlendirme yapıyoruz ama sizin burçlarınızı ölen, özel yaptığımız videolarda lütfen kendi haritanızı biliyorsanız kendi haritanız üzerinde değerlendirme yapın. Anlattıklarımızla uyumlu olanları alın, diğerlerini hiç almayın. Aslında bu şekilde dinlemek çok daha mantıklı olacaktır. Yoksa aslında gerçeği burç, tek tek burç yorumu yapılması aslında doğru değil. Çünkü haritalarda doğru net bir bilgi, evet yüzde yetmiş falan çıkabilir ama gerçekten net haritanızda çünkü gezegenlerle tam çakışan olabilir ya da hiç çakışmayan şeyler olabilir. O sebeple kendi haritalarınızı bilmeniz aslında çok daha mantıklı olur. E, o yüzden e, burada hani bir şeyler söylüyoruz, öngörü yapıyoruz e, ve bu öngörüleri de kendi bilgimiz dahilinde, e, kendi anlayabildiğimiz kadarını söylüyoruz. Hepsi çıkacak diye bir şey yok. Siz de sizin için aslında mantıklı kabul ettiğinizi, yani beyninizin, zihninizin, idrakınızın da evet doğru bulduğu, evet bu konu olabilir dediğiniz şeyi alıp kabul edin. Diğerlerini hiç duymayın diyelim. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Türkiye için yorum bu şekilde diyebilirim. Daha detaylı bir şeyler de anlatabiliriz aslında ama çok her yerde zaten her şeyi duyuyorsunuz aslında, söyleniyor. Burada da ben kendi bilgim dahilinde bazı şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım doğru bir bilgi aktarmış olurum size. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin diyorum. Sevgiler.